Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Zombi Plants vs Zombi oynayacağız. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Abi biz bunu oynadım. Yani adamlar içeri girdi ya. Resmen adam içeri girdi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey beklemiyorum. Burada şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karakterimiz var. Oh, tamamdır. Tamamdır, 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 tamamdır. Hemen şuraya bir tane koyalım. Artistler. Hemen şuraya da bir bomba koyalım. Ha, zaten bunlar giremez şöyle. Şu arkaya da bir tane. Burayı bak, burayı tam şöyle patates koymamız lazım. Bol bol patates. Yoksa ölürüz. Tamamdır. Bombaymış o patates patlıyor. Şöyle bir tane ayçiçek. Aslında ben bir dahakine labirent yaparım şöyle uzun bir şey. Oradan zombiler geçer. Sonra sarımsağı koyarım. Hemen şöyle. Ölecekler abi. Şuradan. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karakterimiz var. Bundan alalım. Buraya koyalım. 25 ver. Buna hiçbir şey yetmiyor. Sadece bomba yeter. Bombalar uyuyor aslında. Hemen çıkmıyor. Bir 2 saat 3 saat sonra çıkıyor. Bak bak çıkmış, gördünüz mü? Ne yiyorsun lan patatesi? Patatesi niye yiyorsun lan? Patates zararlı, çiğ çiğ yenilmez. Tövbe tövbe, zombiler beyin için her şey yapmaya bak yapıyor ya. Siz şu şey gibi olamıyorsunuz. Bir tane daha buz alacağım abi. Benim ne yapmam lazımdı? Aa evet, ayçiçek istiyor. Bol bol ayçiçek. Adam patatesi yediler ya. Ah yazık günah ya. Bol bol burayı ayçiçek yapma bak adam. Adam hemen rahatladı ya. Adama bak. Hadi çık bomba çık, hadi patla. Heh sonunda ya. Evet şunu da şuraya koyalım. Yani ayçiçek, oha ya bir sürü şey geliyor.
Oraya patatesin oraya bir tane bomba. Şimdi bu şimdi kaslı olan sıkıntılı. Hemen ölmüyor onlar. Buraya bir ayçiçek. Yeniden bir patates. Buraya bir tane. Dur bir dakika, şunu ben kazıyım. Oraya bir tane şey koyacağım. Şuraya bir bomba. Patlasın o bize. Patlasın o bomba. Tamam. Biraz daha bomba almamız lazım. Şuraya bir tane daha şey lazım. Tamam. Bu öldü ya. Kask olan öldü. Şuraya da bir tane, aşağıya bir tane daha şey yapmamız lazım. Bomba. Şuraya bir tane bomba. Bir tane patates. Sıkıntılı bir yer. Neyse o ölsün. Lan bu ne ara geldi buraya? Neyse. Şimdi 25 tane var. 25 tane bir tane boss mu alsam? Alsam mı? Ay ye ye patatesi çiğ çiğ yiyorlar ya. Aha şimdi sıkıntılı abi. Bol bol bomba koymamız lazım. Ya da buz alacaktık ya. Buz lazım. Şu, buz dediğim şu aşağıdaki mavi yaratık. Şey işte. Bitki. Bir tane de kardeş. Lan oğlum niye hemen patlıyorsunuz? Orada bekleseydim biraz. Neyse ortaya bir tane bomba alsaydık. Neyse yapacak bir şey yok. Şuraya bir tane şey. Hadi ya size bir ayçiçek verin. Ver bakayım, ver ver ver. Evet bakın şimdi. Şuraya bir tane bomba.
Tamamdır. Şunu kırıp şey çağıracağım. Buz çağıracağım. Bir tane buz buraya koyalım. Yavaş yavaş şöyle şunları da bir kıralım. Arkalara patates koyacağım. Mantıklı yani. Yani arkalara şey gelirse. Şuraya full bomba yapayım. Aa, hiç şeyimiz yok. Atıcı yok. Bir tane atıcı buraya.
Neyse arkadaşlar. Bunu bitirelim. Burada videoyu kapatırız artık. Yarım saat sonra, yarım saat oldu arkadaşlar. Bu maçı bitirelim. Çok zor olduğu için oynayamıyorum arkadaşlar. Bayağı bir zor yani. Bunu düşünsenize 20 seviye olmuşsunuz. 20 seviyede oyun yani çöküyor yani. Oyun çöker. Yani onu söyleyeyim. Oyun bayağı bir çöker. Dur lan sizi bitireyim mi? Siz bittiniz oğlum. Bekle bekle. Siz kaşınmayın. Öldün öldün. He. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte neyse. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Umarım sevmişsinizdir. Bugün sizinle birlikte Plus neydi ya? Plants vs Zombie arkadaşlar oynadık. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.